Erkek arkadaşım ve kız arkadaşım olan dengeyi kuramıyorum. Soruyu soruyorum ona direkt olarak. Sen bir erkek olarak veya bir bayan olarak dişiliğine güveniyor musun? Veya erkekliğine güveniyor musun? Aynaya baktığında ben of kendimden çok mutluyum, huzurluyum diyebiliyor musun? Ve kendinle huzur duyabiliyor musun? Hayır, duyamıyorum. E dükkan açmışsın üzerine sen. Yani sana kimse gelmeyecek. Ve sen o dükkanı kapatacaksın bir gün. Ama çok zaman geçmeden kapat. Tekamülünü e, geciktirmeden yap o işi. Ve siz şu an hangi şeyi affedemiyorsanız o dükkan açık hala. Bir dükkan açık olmak ne demek biliyor musunuz? Nevin Hanım daha iyi anlatır ama onun ay sonu beyannamesi var. Ondan sonra bilmem nesi var, ıvırı var, muhasebe parası var. Var da var. Kimi zaman iş yapmıyor, bu sefer basıyor size ve iflas ediyorsunuz. Ondan sonra sarılıyorsunuz alkole, sigaraya, uyuşturucuya, X'e, Y'ye, Z'ye. Onun için gelin o dükkanı fazla açık tutmayın. İşletebileceğiniz dükkanlar açık kalsın sizlerin elinizde. Kısaca anlatabileceğimiz bu ama affetmekle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Daha kolay affedebilmek adına. Şu mantıkta ilerlerseniz bu dünyada bir oyunu yazan var. Yani bir senarist var, bir de oynayanlar var. Bu oyun zaten yazılıyor. Bu oyunun senaryosundaki ufak tefek değişiklikleri biz kendi düşünce metodumuzla belirliyoruz. Diyoruz ki ben bu senaryoyu beğenmiyorum. Senaryoma şöyle de bir şey girsin, böyle de bir şey girsin diyoruz ve o senaryoyu biz oluşturuyoruz. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Arkadaş, affetmek denilen şey, geçmişi temizledikten sonra ve geleceğinizi oluşturduğunuz o noktayla ilgili sen kimsin ki karşındaki kişiyi affetmeme gibi bir potansiyel buluyorsun kendine? Kimsin? Cürmün nedir? Hata yapabiliyor musun? Yapıyorsun. Tamam, insansın. Peki şefkat duygun var mı? Var. Merhamet duygun var mı? Var. Gerektiğinde her şeyi zararlı yöne kullanabiliyor musun? Var. Demek ki insansın sen. Ama senden büyük bir güç var ve sen affetmiyorum diyorsun. Böyle bir lüksün yok. Aynen bu şuna benziyor. Bir genel müdür var, altta departman müdürü var. Departman müdürü diyor ki ben bu adamı affet. Genel müdür diyor ki ben affediyorum. Yapabilir ya. Yani geç gelmiş işi affediyorum. Departman müdürü diyor affetmiyorum. Ya arkadaş sen kimsin affetmiyorsun? Seni gönderiyorum o zaman buradan diyor. Nereye gönderiyor?
Sağda
Evet, gitti geliyor. Onun için her kim olursa olsun sizin affetmeme gibi bir lüksünüz yok. Affetmiyorum diyorsanız kesinlikle affetmeyeceğim onu. Bir gün mutlaka affettirecekler size onu. Onu lütfen seve seve yapın. Affetmeyi seve seve yapın. Yoksa bir gün öyle bir hal alacak ki siz affedilmenin ne demek olduğunu ailenizdeki birinci derece akrabalarınızdan öğreneceksiniz. Ve diyeceksiniz ki nasıl bir şeymiş bu ya? Ben adamı affetmedim. Ben böyle bir şey yaptım. O beni affetti. Ben bunu affetmiyorum. Tekrar bir kısaca bir şey anlatayım size ve ondan sonra ara verelim.
Bir tane atlı gidiyor. Atlı gidiyor. Yine bunu hoca anlattı bu cuma günü. E, atlı gidiyor ve bir çöl gibi bir yer. Bir kişi diyor ki beni de al diyor giderken. At geçmiyor, araba geçmiyor, kervan yürümüyor. Diyor ki tabii ki buyur. Atın arkasına biniyor. Bir süre gidiyorlar, sıcak vesaire. Bir e, suyun başına geliyorlar. Bir yeşilliğin, bir dağın adı neyse geliyorlar. Ve o arkasına aldığı kişi e, kişinin zaafından kaynaklı olarak atı alıp gitmek istiyor. Ve bunu atı kullanan kişi görüyor. Diyor ki nereye gidiyorsun diyor. Diyor ki ben bu atı alıp gideceğim diyor. Buna engel olamazsın diyor. Gerekirse kaba kuvvet kullanacağım ama ben bu atı alıp gideceğim. Ve seni de burada bırakacağım diyor. Kişi de diyor ki Allah dostu diyor ki atı al. Ama senden tek bir ricam var diyor. Tek bir ricam var diyor. Atı da sana helal ediyorum diyor. Sakın bunu yaptığını kimseye söyleme diyor. Çünkü diyor bunu sakın kimseye söyleme ki diyor. Birileri de bir gün giderken birileri senin gibi elini kaldırırsa almamazlık yapmasın diyor. Onun için hayatınızda affedemediğiniz insanlar varsa lütfen başkalarına anlatmayın ki birileri de affetmeye özen, affetmemezliğe özenmesin arkadaşlar. Ama herkes affedin. İşte on dakika.